Evet, Tophane Çeşmesi'nde geniş bir sakaf, bir saçak oluşturmuş. Türk baroğu da denilen dönemde çok görülen vazo içerisinden fışkıran çiçek bezemeleri var. Bunları en erken tarih olarak ne gösterilir genellikle? Genellikle 3. Ahmet Yemiş Odası gösterilir ama ondan önce Gazneli Mahmut Mecmuası vardır. Onu pek bilmez insanlar. Bu Uğur Derman galiba zamanında çalışmıştı onu. Tabii o çok önemli. Çünkü o yaklaşık olarak bu vazodan fışkıran çiçek betisini daha erkene getiriyor. Ama onlardan hepsinden daha eski bir yer var. O da Bursa'daki Cem Sultan haziresindeki duvarlardaki bu nakışlar. Evet. Dört yüzünde de bu rölyefsi bitkisel bezemeler devam ediyor. Gayet harika.